Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Build Battle oynayacağız. Yanımda İsmail ve Yusuf daha var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapak?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Niye geldiniz?
Seni izlemek için geldik.
Doğru söyle abi. altı, beş, dört,
Bunlar psikopat mı oğlum ya?
sıfır.
Zıvır.
Ne yapacağız? Hiçbir şey, tamam yapak.
Şimdi gelir. Kanepe.
Oo.
Kanepe yapacağız. <laughs> Şimdi
Oo, mükemmel kanepe.
hangi renk olsun ki kanepe?
Mor.
Ee, kahverengi olur abi genellikle.
Ya da mavi.
Olay olacak herhalde olsun.
Kırmızı siyah mı olsa acaba?
Sarı kırmızı olsun.
Hadi kırmızı siyah yapalım. Evet, kanepe yapıyoruz.
Zamanımız kalırsa adam da çizer.
Yok, o kadar zamanımız almaz herhalde.
Kanepe mi?
Şunu yukarı alalım. Bu kanepenin şeyi.
Baş.
Evet.
Yatak oldu.
Yatak mı oldu?
He.
He lan, yatak yaptık lan.
Herhalde birinci olur.
Yatak olduğu için.
Vallahi belli olmaz Yusuf.
Gene ikinci olur. Ama o biz en iyisini biz yapıyor. En kötü yapan kazanıyor. Nasıl bir şeyse.
He.
Vallahi ayıp ya. Kanepenin başına iki katlı yapsana abi.
Al sana kanepe işte. Olmadı mı?
Açık büyük oldu herhalde.
Şu, şu ne duruyor?
Hı?
Şura var ya.
Aa işte oğlum böyle oturuyor. Karşısına da bir tane masa.
Abi olmadı o.
Niye olmasın oğlum?
Şura çok kötü duruyor.
Şu mu?
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Orayı yapmazsan ne oluyor ki?
Kötü gözüküyor.
Bence öyle daha güzel.
Şu şekilde. Şöyle mi diyorsun?
Evet.
Şu arkadan görünüş. Şu da önden görünüş. He lan, böyle daha güzel oldu.
İki katlı yap şeyleri de. Onları da bence.
Dur bir tane şey yapalım. Al şunu. Aldık. Şöyle bir de masa yapalım.
Üstüne de televizyon yapacak değil mi?
O kadar da değil Yusuf. Hani ne yaptın ya, üstünü televizyon filan.
Evde şey demedi adam. Ev demedi bize. Evin içinde de yapın falan.
Şuraya. Bence bu sefer birinci olacağız.
Belli olmaz.
Bu sefer birinciyiz ya. Peki. Bunu yaptık. İyi güzel. Şeyin üstüne ne yapacağız?
Ne?
Ne onun adı?
Masa mı?
Ee, masanın üstüne.
Bir de saksı yapar. Güzelce.
Ben şey yapasım var. Mesela şunu alacağım.
Neyi yapasın?
Şu şekilde. Bir tane
Bardak.
bardak.
Güzel olur abi.
Şöyle bir bardak. Şurada seyyah yeri.
Yok.
Olmadı mı?
O yerleri niye kırdın ki?
Oldu ya.
Ben onu anlamadım.
Orayı tekrardan yaparsın ya. Al.
Yok yok şu bardağın yeri.
Burada daha mı iyi?
Tutacağız da böyle arasında boş olacak şekilde yap.
Şu şekilde ya.
Şu şu şeyleri de koy.
Oo, bu sefer oldu. Yok, öyle olmaz.
Bir dene. Zamanımız nasıl var. Böyle daha güzel oldu bence. Açık büyük oldu ama
Neyse. Tamam öyle olsun. Yanına ne koyalım?
Tabak yap bir tane o zaman, yiye, iyice yemek olsun.
Tabak mı? Sığmaz ki.
Küçük havuzu yap o zaman.
Şu çok büyük oldu. Bu çok büyük oldu.
Anca sığıyor. İkili olsun. Heh, öyle bak oldu. Bak öyle.
Fişne suyu içerek hadi. Fişne suyu içsin içinde.
İşte.
Neyse. Boş dursun hiç. Şöyle. Şimdi yanına bir tabak. Tabağımızı yapalım.
Olmadı herhalde.
Oldu oldu tabak.
Evet.
Şöyle tabağımızı da yaptık.
Oldu tabak.
Çatal kaşık.
O.
Bu ara, bu arada adam kanepe dedi ha bize.
Evet, adam kanepe dedi, biz ne yapayım? Adam kanepe diyor, biz yemek yeri yapıyor.
Herhalde birinci olurum.
Her renk olsun abi bence yerde. Çeşit çeşit yesin. Yemek ayırmaz.
Cidden. Şimdi buradan da turuncuyu bir tane seçelim.
Seçtin ya zaten.
Turuncuyu almadık mı? Evet tamam. Oldu işte ya.
Neyle yiyecek bu adam?
Yemesin. Süs olarak dursun orada. Şuradan da kahvemiz hazır.
Hmm. Küçük bir kaşık falan yapsaydın keşke.
Bunu sanki bir aşağıda koyabiliriz.
Oldu. Şu arasına bir tane kaşık sığdır.
Tamam işte ya. Oldu. Şöyle. Çok güzel.
Oo. Heh, bakalım. Bu ne yapmış?
Kanepeye bak.
Yarım kalmış ya. Yapıyormuş.
Adamın kanepesi yarım kalmış arkadaş. Ama yarım kalmış da şu ne?
Her renk kanepe işte. <laughs>
Yeşil renkte yapmaya çalışmış, yapamamış.
Adam hayalindeki şey yapıyor belki. Bu ne?
Bomboş.
O.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Yatıyor musunuz lan?
Adam sıkıldır. Biz sıkıldık, o kadar şey yaptık yani.
Aynen öyle. O değil de bizimki niye ilk çıkmıyor ya?
Bakalım.
İkinci olarak adam taht yapmış.
Oo yapmış. Adam yapmış. Bu birinci olur.
İki, iki diyelim buna.
Bu birinci olur.
Ama güzel değil ki. Benimki daha güzel bence.
Adam birinci olur.
E, simsiyah lan. E, başka renk olsa neyse.
Bu.
Oo, bu
Oo yapanlar var. Yatak yapmış ama.
yatak yapmış. Neyse.
Üç yıldız.
üç diyelim buna. Fena değil.
Sen ona e, e, öncekine iki verdiysin. Niye bu yatağa üç veriyorsun?
O iyi değildi çünkü.
Bak o
Vay.
adam. Aha bak benim.
Bu hak ediyor ya.
Bak benim dediğimi yapmış adam. Görüyor musun anne, abi?
Bu adam hak ediyor baba ya.
Oo kral ver.
O kadar da değil. Kralı kimseye vermem.
Kral benimdi. O kazanmış ha kesin. Oo.
Bomboş.
Yemin ediyorum ben burada durmaktan üşenirim ha. Belki de adam sadece oylamak için gelmiştir.
<laughs>
Aradan bak.
Bizimki.
Yok. Bundan sonraki bizimki mi geliyor?
Herhalde.
Bakalım ve evet.
Of.
Lan bizimki <laughs> kötüymüş lan. Bir an o mo diye güzel gelecek sandım ama gerçekten çok kötü.
İçine.
Lan kahvenin içine girdi lan adam. Psikopat mısın yavrum ya? Bu bayağı büyük yapacakmış da yapamamış.
Yarım kalmış. Yazık kafana. O kadar büyük de ya. Allah'ım.
Aynen öyle. Bu kadar büyük de yapılmaz yani.
İki kişi bile yapamaz bunu.
Quiz başlasın.
Başlasın.
Kim kazanacak biliyor musun?
Biliyorum. Dört verdi, beş verdiğin adam kazanacak.
Şu kazanacak. Bence o kazanacak.
Bence de.
Bence de.
Oo, birinciyiz.
Aa, biz kazandık ya lan. Tahminimiz yanlış çıktı. Aa, ikinci olmuş o da.
Ya.
Ohohoho.
Gördün değil mi?
Vay abi.
Kazandık oğlum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hangi videoyu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay.